Allah adresini veriyor mu? E açık açık adresini veriyor. <coughs> Ne diyor? Arşa kürse sığmadım. Hani biz arşta kürste arıyoruz ya. Oralara sığmadım diyor. on sekiz bin aleme sığmadım diyor. E neredesin ya Rabbi? Mümin kulumun gönlündeyim diyor. Yani ararsanız beni insanda arayın diyor. İnsana hizmet Allah'a hizmettir. İnsanı sevmek Allah'ı sevmektir. İnsanı aldatmak Allah'ı aldatmaktır. E bu şuurla bakan bir insan iter mi? Öteler mi? <coughs> Sen hiçbir şeyi değiştiremezsin. Evladını dahil değiştiremezsin. Değiştirseydi peygamberler değiştirirdi. Yılanları, çıyanları bindirdi gemiye ama oğlu Kenan'ı bindiremedi Nuh Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam babasını anlatamadı. Ha, o zaman ne yapacaksın? Fıtratları değiştirmeye kalkmayacaksın. Sen çakala makyaj yapıp da onu koyun yapmaya çalışmayacaksın. Çakalı çakallığınla kabul edeceksin. O da ekosistemin içerisinde var. Ayıramazsın. Bir solcanı dahil ayıramazsın. O da o var ile var olmuş. Allah'ın aşkına ya, bu bakış senin üzerinden bir sürü yükleri atar. Nedenlerinden, niçinlerinden kurtulursun. Acabalarından, keşkelerinden kurtulursun. İlim cambazlığından kurtulursun. İlim yükünden kurtulursun. Sümbül Efendi cemaati toplamış. Diyor ki Cenab-ı Hak diyor, bize çok şey sormayacak diyor. Tek bir şey soracak diyor. Herkes merakla bakıyor ne soracak diye. Diyecek ki diyor, ey kulum, ben her nefes seninleydim. Sen kiminleydin? Sen seni sende bileceksin. Sen seni sende tanıyacaksın. Ne ile? Tevhid inancı ile, o bütünlük bakışı ile bunu kendinde yakalayacaksın. Sen istersen buna Tanrı de, istersen Allah de, istersen evrensel bilinç de, istersen enerji de, isterse insan de, fark etmez. Hani diyor ya, zatını Rahman, şeklini insan eylemiş. Ben Allah deyince mesele değişiyor mu sanki? Veya insan deyince mesele değişiyor mu? Aynı varlık, tek varlık var. E kim söylüyor bunu? Yine ayetinde söylüyor. Devamlı o ayetleri söylüyoruz. Bu işin ta evvelinde de ben varım, ahirinde de ben varım, zahirinde görünende de ben varım, batınında gizlide de ben varım. Yani bunları işkembe-i kübradan çıkarmıyoruz ki. Bunların hepsinin e, ayette bir yeri vardır. Ama oculuktan, buculuktan kurtulmanın tek bir yolu vardır. Vallahi de, billahi de, tallahi de e, bu teklik, bütünlük sohbetlerinden başka bir sohbetle oluşmuyor bu. Geziyorum ben. Böyle boş kaldığım zaman YouTube'lerde falan geziyorum. Aman ne dertlerin içine giren insanlar var. Aman ne anlamak isteyen insanlar var. Neleri bilmek isteyen insanlar var. Yok kuantumu bilecek, yok falanca gezegenleri bilecek, yok şunu bilecek, bunu bilecek.
Ya ilk önce kendini bil. Kendini bilmek demek bütün alemi bilmek demektir. Kendini anlamak demek, hani Yunus demiş ya ne güzel, ilim ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Kendini bilmedin ise kuru bir emektir. Cenab-ı Hak sana yıldızları sormayacak ki, ayı sormayacak ki. Sana seni soracak. Diyecek ki ey Ademoğlu, ben sana senden yakındım. Bu gözden gören ben idim. Bu dilden söyleyen ben idim. Bu ayaktan yürüyen ben idim. Ama sen kendine gayrı bir varlık verdin. Kendini gayrıymış gibi gördün. <coughs> Sizler fanisiniz. Ayet bu da. Açık ayet. Sizler yoksunuz. Baki olan benim, var olan benim. Ama bu öyle bir var ki bu varın içerisinde ne sen varsın ne de ben varım. Ha dönelim şimdi. Sen de varsın, ben de varım. Nasıl varız? O var ile varız. O ben ile ben olmuşuz. Bu bakış, böyle bakmak bize hayat veriyor. Bize can veriyor. Sosyal faaliyetlerimiz düzeliyor. İnsanlarla konuşma tarzımız düzeliyor. İnsanlara bakış açımız değişiyor. Her şeyimiz değişiyor. Tepeden tırnağa kadar. Bu bakış bize bir devrim geçirtiyor. E kim biliyor bunu? İşte bakışında devrim geçirenler biliyor. Ben, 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 ben deyip gezmiyor. Serseri mayın gibi gezmiyor. Serseri mayın nerede patlayacağı belli olmaz. <coughs> Aman Allah'ım. Yani kendi benliğini ızhar edebilmek için, kendi benliğini, kendi üstünlüğünü ortaya koyabilmek için taklalar atıyoruz. Ben daha zekiyim, ben daha çok akıllıyım, ben daha güzelim, ben daha yakışıklıyım, ben daha iyi, yani benim bildiklerimi sen bilemezsin. E vallahi alem, siz hiçbir şey bilemezsiniz diyor Cenab-ı Hak.
Ben bilirim diyor. Ben istemeden siz isteyemezsiniz. Ben dilemeden siz dileyemezsiniz. Ya bir tane damarımız çatladığı zaman ya elimiz tutmuyor ya dilimiz dönmüyor. Neyine ego yapıyorsun? Neyine benlik yapıyorsun? <coughs> Yetmez mi? Bu kadar ego yaptık, bu kadar benlik yaptık. Yetmez mi? Egolarla geldik, benlik ile geldik. Benlik ile mi dönelim asliyetimize? Ölmek demek kaybolmak demek değildir. O ölmek demek de ölmek demek değildir zaten. Tatmaktır. Küllü nefsin zaykatil mevt. Her nefis ölümü tadacak diyor, tadacak. Ölmeyecek yani, tadacak. Yani biber acı mı, tatlı mı onu tadarız ya. Ölümü de öyle bir tadacağız biz. Ama vara çıkmış bir şey kaybolmaz. Yok olmaz. Ya elimdeki şu e, çakmağı bana yok edemezsiniz. Hiçbir şekilde bunu yok edemezsiniz. Bu vardır. Gaz olarak vardır, hava olarak vardır, yine vardır. Bunu yok edemezsiniz. Enerji yok olur mu? Enerji ölür mü? Enerji biter mi? Madem ki bizim tüm varlığımız enerji ise, sadece bizim değil, taşın da enerji, toprağın da enerji, hayvanın da enerji, tüm varlık enerjidir. Hadi yok et bakalım enerjiyi. Gaz haline geliyor. Enerji gaz haline geliyor. Oksijen, hidrojen bir araya geliyor. H iki O oluyor. Suya dönüşüyor. Enerji suya dönüşüyor. Enerji ağaca dönüşmüş. Enerji insan suretine dönüşmüş. <coughs> Senin aslın da enerji, benim aslım da enerji. Enerjinin aslı nedir? E, nur derler. E, nurun aslı nedir? İşte hak derler, Allah derler, Tanrı derler, bilinç derler, şuur derler. O zaman ayrımcılık olmaz. Birini aşağıda görmek, birini yukarıda görmek olmaz. Çünkü aynı varlık suretlenmiş. E biz varlıktan uzakta bir Allah düşünüyoruz. <coughs> Bu varlığı çamurdan böyle topraktan yaptı, ortaya saldı. O da geçti bir kenara, dinleniyor. E, onun adına da Allah demiş. İşte bazıları Tanrı demiş, bazıları Nirvana demiş, bazıları Buda demiş, bilmem ne demiş. O zaman iki tane Tanrı olur. İki tane Allah olur. O Allah öyle bir Allah ki kendinden gayrı bir şey yaratmamış. Kendini kendi ile yaratmış. Hani biz onlara soğan sarımsak e, bıldırcın verdik ama onlar soğan sarımsak istedi diyor. Acaba neden bunu söylüyor? Ne alaka şimdi? Yani durup dururken şimdi bir bıldırcın var, bir de soğan sarımsak var. Ne alaka? <coughs> Sebzelerin içerisinde bir tek soğan ve sarımsak kendinden kendine doğar. O bir toprak istemez, su da istemez. Kendinden kendine daim bir e, gidiş ve geliş hali vardır. Gidiş ve dönüş hali vardır. Soğan ve sarımsağın. Onu at bir yere böyle çürüdü dersin ama o çürümelerin içerisinde tekrar bir filizlenme çıkar.
Soğan sarımsak ne anlatır burada? Kendinden kendine olan meseleyi anlatır. Bıldırcın ne anlatır burada? Hayvaniyeti anlatır. İkiliği anlatır, egoyu anlatır, benliği anlatılır. Cenab-ı Hak kendinden kendini var ediyor. Soğan sarımsak gibi. Kendi zuhurunla e, kendisi idrak ediyor, kendisi görüyor, kendisi biliyor, kendisini kendisiyle biliyor. <coughs> Ya ben anladım, ben yokum, Allah var. E bu da ikilik. Ben yokum, Allah var demek, bu da ikilik. Yoklukla kendimize benlik yapıyoruz. Ya Allah benim içimde, içimde benim öz var. Ya içinde öz, dışında öz. E kendimize bir şekilde varlık vermeye çalışacağız ya. İmtihan nedir? Dünya imtihanı nedir? Kendi varlığının hak olduğunun e, bilme şuuruyla şuurlanmaktır. İmtihan budur. Buraya geliş gayen, dünya aleminde oluş gayen, kendi varlığınla kendi varlığını seyretmendir. Bu bütünlük şuurunu e, kendi şuurunda idrak etmektir. Kendi şuurunda görebilmektir. O zaman zaten e, yaşadığını fark ediyorsun. Ezberlerinden kurtuluyorsun. Daha önce ne vardı? Çalışman ezberdi. Eşinle olan ilişkiler ezberdi. Yemek yemen ezberdi. Yani yaşantın ezberdi. Her şeyin ezberdi. <coughs> Ama bu bakış bize hayatın tadını verdi. Hayatın tadına vakıf olduk. Ha, sadece e, cemal hallerinde değil ha. Bu bakış öyle bir bakış verdi ki bize, artık Celali de bize belli bir zamandan sonra zevk vermeye başlayacak. İsterse vermesin. Yani sen şimdi oraya e, zevkle bakmayacaksın. E, Celal'e Celal ile bakacaksın. Ne faydası olacak sana ki?
Zarardan başka ne olacak sana? Ha kendi içinde, kendi tefekküründe, kendi şuurunda dersin ki e böyle olması gerektiği için böyle oldu dersin. E müdahale etmen gerekiyor ise müdahale etmenin de e, öyle olması gerektiği için öyle olduğunu bilirsin. O da aynı bütünlük içinde olduğunu bilirsin. Bu şuur demek değildir ki e, bana bir tokat attılar, e, ben bunu zevk edeyim, çevireyim öbür yanağımı da e, oraya da bir tokat attırayım demek değildir. Arif insan kendine tokat attırmaz. Tokat attıracak iş yapmaz. Özür dileyecek iş yapmaz.